Günün 5. karşılaşmasına geçtik. İki takımın da bugün ikinci mücadelesi olacak. Ama Hard Random ekibinin bir galibiyeti var. Chiefs'in ise henüz galibiyeti yok. Onlar Supermassive'e 28 dakika süren mücadelede kaybettiler ve 0-1 durumdalar.
Tabii orada ışınlanın da en güzel avantajlarından bir tanesi aslında bu. Şu anda minyonda bir miktar geriye düşmüş olacak. Fakat zaten oyun ilerlediğinde yeterli hasar çıkartacağını düşünürsek ufak bir minyon farkı çok.
Koridora bir baskın var burada. Sıçramak zorunda kaldı Thresh ama bitkinlik de geldi. Skorun devamı gelecek mi? Sıçrıyor orada Graves çünkü arkada kulesi yok. 6. seviye olan Graves parça tesiriyle skor oluyor. Daha karşıdaki Nidalee 4. seviye ve oraya gelen karşılıklı ışınlanlar var. Şimdi Nidalee de yaklaştı ama Maokai'nin canı bir hayli az. Nidalee rakibinin üstüne gidiyor ama dikkatli olması lazım. Graves hasar vurmaya devam ediyor. Arka taraftan Anivia'da savaşa katılmak isteyecek. Graves'in orada çok fazla öne gitmemesi gerek ama Anivia da geldiği için devam ediyor.
Oo, çok güzel bir oyun.
Sersemletebilecek mi? Son bir vuruş gelirse skor gelebilir. Son otomatik saldırı Kira'ya gidiyor ve iki skor çıkarmayı başardı Hard Random. Daha dakika 6'da.
Bence burada Kira gerçekten hani mükemmele yakın şekilde kullandı diyebiliriz duvarını. Tabii şunu da belirtmek lazım. Hani Chiefs takımı koridoru o kadar ittirmesine rağmen nasıl desek görüş anlamında çok zayıflardı.
Nidalee şimdi kırmızısını aldıktan sonra yeni 6. seviyeye ulaştı. Orada bir tuzak var yalnız. Ölüm cezası Tahm Kench'e tutuyor. 3 kişilik bir ekip orada skoru isteyecek. Sıçrası var mı diye bakıyorum. Tahm Kench'in sıçrası da yok. Son bir vuruş kimden geliyor? Son vuruş Maokoi'den geliyor ve Chiefs ekibi ilk skorunu aldı böylelikle.
Tahm Kench orada yeteneğini bence birazcık erken kullandı. Daha fazla
Burada kırmızı güçlendirmesi var. Azir ultisini kullanarak çıkmak zorunda kaldı oradan. Şimdi Graves'in dikkatli olması lazım. Askerlerini Dragon Pit'ine doğru gönderdi. Ejderha Pit'ine doğru gönderdi ama Graves çıkmayı başarıyor oradan. Yani şu anda Graves can barına bakacak olursak çok korkutucu bir seviyede önde. Nidalee'den. Alt koridorda agresif oyun oynamaya devam ediyor Hard Random ekibi. Bir hayli azalttılar Jhin'in canını. Graves'e geldi, sıçradı. Parça tesirine gönderdi.
çok güzel bir oyun burada Hard Random'dan.
Son vuruşu, son rötuş orada Lucian'ı bırakıyorlar. Thresh skorunu isteyecekler ama arka taraftan gelen bir Nidalee var. Son vuruşu yapabilecek mi diye bakıyorum. Graves kulenin etrafına dönmeye devam ediyor ve Lucian'ın da yardımıyla son vuruşu yapmayı başarıyor. Nidalee'den bir mızrak geldi. Kaçmayı başarıyor orada Graves. Hard Random ormandaki üstünlüğünü her koridora yaymaya devam ediyor ve Anivia bir kere daha aynı senaryo çok az canlı üstüne dönecek.
Şu anda 2-0-2 bir Graves var.
Bu arada Tahm Kench seçimini Maokai'nin uğursuz ilerleyişine karşı yapmış da olabilirler. Arada kalan bir Graves var. Ölüm cezası tutunca skoru veriyor.
İşte
Sıçrası da yoktu orada. Yeteneklerden kaçmak için çok fazla zaman kaybetti. Ama doğru zamanda yeteneğini atarak yiyeceğim. Takımına skoru kazandırmaya başarıyor. Alt koridorda bu minyon dalgası kuleyi alabilir Hard Random. Şu anda Tahm Kench geride bekliyor.
Ultiyle ve ooo, çok güzel bir oyun orada.
Yalnız burada iki skor verecek muhtemelen Hard Random ekibi. Ham yapıyor ama Maokai hasar yeterli olmayacak çünkü nişancısını kaybetti ve iki skor almayı başardı. Burada rakip takımın alt koridora çok kalabalık bir şekilde geldiğini görünce tam kendi ultisiyle birlikte kaçmayı denediler ama
İki takımdan da bence çok güzel bir oyun.
bu sıçra önemli Azir için. Grace'den agresif oyun. Yalnız Azir'den muazzam bir oyun, hiç beklenmedik bir oyun.
Oo.
Rakip orta koridoru kendi takım arkadaşlarının arasına atsa da o düşüyor. Kira yaşayabilecek mi? Kira hayatta kaldı ve ham yaparak kendi orta koridorunu kurtardı. Miracle'ın canı az. Lucian hasar vurmaya devam ediyor ve Maokai skorunu alan Trundle oluyor orada. İki taşıyıcısının da canını 200 kadar, Trajedi Kira'nın canını 50'ye kadar indirdi. Hatta daha da az. Kira geri çıkmak zorunda.
Hard Random ekibine bakar mısın? Canlarına bakar mısın?
3 tane şampiyon canı şu anda kırmızı ve orta koridor kulesini almayı başardı. Üstüne bir de 2 skor aldı Hard Random ekibi.
Böyle 6-7 dakika sonrasına yönelik bir yatırım onlar için.
Evet, trajediyle orada Smurf'ü yerini muhlamayı başardı ve 540 hasar geldi.
Belki de biraz daha fazla.
Jhin ultisi aktif ama yalnız Anivia Jhin'i yok etti adeta. Jhin ultisini açtığı gibi Anivia skor almayı başardı. Bir de üstüne Ejim'i alacaklar. Hatta arka tarafta Nidalee'yi de sersemlettiler. Hard Random ekibinden çok güzel bir oyun aslında. Anivia'dan mükemmel bir oyun. Ve Ejderha'ya yönelmeyi başarıyor Chiefs. Tamam, bir takım savaşında skor alamadılar ama burada rakip takım üstüne gönderince Ejderha için bir avantaj elde etti diyebiliriz.
Sonunda.
Grace yalnız rakibin üzerine korkusuzca devam ediyor. Orada skor almayı başaracak mı? Jhin'den güzel bir sıçra gelmesine rağmen arka taraftan onu kapatan bir kuş var. Anivia var ve Anivia hasar vurmaya devam ediyor. Ejderha kimde kaldı? Lucian almayı başardı Ejderhayı. Arka tarafa Tahm Kench ultisi geldi. Trundle buzdan suyla beraber yavaşlatmayı başarıyor Maokai'yi ve ham yaparak rakip tankı takım arkadaşlarının içine bir kere daha atmayı başarıyor Tahm Kench. Azir'in canı çok az. Orada skoru isteyebilir. Yavaşlatmayı başardı. Isırmayı başardı ve Azir skorunu da aldı Trundle. Sadece hayatta kalan isim Trundle burada Baron'a yönelebilir Hard Random. Çünkü Trundle'ın ultisiyle beraber çok fazla tanklaşıyor. Bir ölüm cezası daha tuttu. Tahm Kench'e tuttu. Tragedy de geldi ve arka tarafta Nidalee Lucian skorunu almayı başardı. Üzerine bir de Tahm Kench alıyorlar. Hard Random'dan hatalı oyun.
Ya bunu yapmamaları lazımdı. Orada zaten avantajı ele geçirmişken, oyunda bu kadar önde giderken ben daha iyi bir oyun beklerdim açıkçası Hard Random takımından. Özellikle hem takım savaşlarını bu kadar iyi oynayabiliyorsunuz, hem objektif kontrolünüz daha iyi. Yapılmaması gereken bir hata.
Şu anda aslında oyunda Nidalee oyunda geri düştü demiştik ama 3-1-2'lik bir performans sergiliyor, yine de yeterli değil.
Yalnız Jhin kötü bir pozisyonda kaldı. Bu sefer şifasını kullanmak zorunda kaldı. Graves'ten sıçra ile birlikte agresif bir oyun ve Jhin skorunu almayı başarıyor. Tahm Kench takım arkadaşının hasar almaması için hamle yaptı onu. Azir'in üzerinde bitkinlik vardı. Nidalee'nin canı arka tarafta çok az. Şimdi arada kalan bir Maokai var. Orada Maokai'nin düştüğünü göreceğiz. Ve Nexus'a süper minyonlar hasar vurmaya devam ediyor. Burada Hard Random ikinci galibiyetine doğru emin adımlarla ilerliyor. İki Nexus kulesi birden düştü ve 35 dakika süren bu mücadeleyi Hard Random almayı başarıyor. 2-0'a geldiler. İlk gün 2 maç, 2 galibiyet.